Venom, bunu yapmanın Null'u serbest bırakabilecek bir kodeks yaratacağını bilseydi, Eddie'yi neden hayata döndürdü? Venom aptal değil, en zeki simbiyotlardan biri. Peki neden kodeksi yaratarak herkesin hayatını riske attı? Bunun iki ana nedeni var. Birincisi, Venom, Eddie'yi diğer simbiyotların partnerlerine yaptığı gibi sadece bir konak olarak görmedi. Onu gerçek bir arkadaş olarak gördü. Bu yüzden Venom, Eddie'yi canlandırmanın bir kodeks yaratacağını bilmesine rağmen, yine de her iyi arkadaşın yapacağını yaptı. İkincisi, bunun büyük ihtimalle simbiyot kovan zihni sayesinde olması mümkün. Kovan zihni sayesinde Venom, Null'un kendi evreninde olmadığını, aslında M C U'nun ana zaman çizelgesi olan kutsal zaman çizelgesinin boşluğunda hapsedildiğini öğrenmiş olabilir. Bu yüzden Venom, kodeks yaratmanın Null tarafından fark edilmeyeceğini varsaydı ve Venom da haklıydı. Dikkat ederseniz, Venom ve Eddie M C U'ya gelir gelmez spoiler yüzünden Null hemen kodeksi hissetti ve bu